AK Parti il teşkilatlarıyla önceki gün telekonferans yöntemiyle bayramlaşan Cumhurbaşkanı Erdoğan seçim talimatı vermişti. Erdoğan, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini hazmedemeyenlerin insanımızı zehirlemesine izin vermeyeceğiz. iki bin yirmi üç seçimlerine kadar yoğun gayret içinde olmalıyız demiş, böylece erken seçim iddialarını da yalanlamıştı. AK Partili Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın eski danışmanı Akif Beki ise Karar Gazetesi'ndeki bugünkü köşesinde baskın seçim değilse sebep ne başlıklı dikkat çeken bir yazı kaleme aldı. üç yıl sonraki seçimler için bugünden talimat verilmesini sorgulayan Beki, eski bir deyimle Deli Ayvaz Kürdistan'a gider gibi apar topar bir baskın seçimle gitmiyormuşuz demek ki. Öyleyse bu neyin hazırlığı diye sordu. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun Deva ve Gelecek Partilerine milletvekili transferine de değinen Beki, iktidar bunu ahlaksız bir teklif olarak değerlendirdi. Yeni partileri sandığa sokturmamak için seçim takvimiyle oynamak, iktidarın avantajını kullanmak çok ahlaklı, çok erdemli bir siyasetmiş gibi. M H P'nin önerisiyle böyle bir desteğin verilmesini engelleyecek düzenlemeye kafa yoruyor şu an AK Parti. Baskın seçim akıllardan bile geçmiyorsa neden dedi.